Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar sunuyorum. Ee, buradan ailecek biz de e, Miraç Kandili'ni e, kutluyoruz. Bütün takipçilerimizin. Mübarek olsun inşallah. Üç aylarımız. Allah'ım inşallah e, bu zor günleri, bu virüslü, koronavirüslü günleri inşallah hayırlı, hayırlısı atlatırız. Bizler de eve kapandık, kaldık. Gördüğünüz gibi oturuyoruz çocuklar, annem, babam. Babam e, aşağı indi şimdi. Diyeceğimiz bu yani. İnşallah bugünleri atlatırız. Size selam gönderiyorlar. Heh.
Benden de herkese selamlar. Miraç Kandili'ni en içten dileklerimle kutluyorum.
Hadi hep selamlar. Hadi.
Evet.
Hep selamlar, hep soranlara, sor, soranlara hep selam hadi.
Anne.
Oturuşumuza bak şu halimize.
Vallahi evet.
Bacaklardan oturamıyoruz.
Ne diyelim ya, diyecek bir şey bulamıyoruz. Biz yani temiz elimizi kolumuzu yıkayalım. Yani uyarılara kulak verelim. Evde kalalım. Yani telefonlarda bile yani e, yazan yerde evde kal diyor. Bizler de evde kalalım. İnşallah bugünleri de Allah'ın izniyle atlatırız. Bizi seven sayan herkese, izleyenlere kucak dolusu selamlar göndeririz. Fazla bir konuşacak bir şey de yok.
Siz de bol bol Kur'an okuyun, dua edin. Bu hastalıkları atlatın.
İnşallah dua edelim, Allah'ıma dua edelim. Bugünleri atlatalım. Ee, bir de arkadaşlar videolarım e, geç geliyor. on gün önce çekildi çoğunluğu. Burada belirteyim diyorlar Erkan Bey dışarıda ne geziyorsunuz virüslü. O arkadaşlar bu e, virüs olayı çıkmadan önce biz e, İnebolu'ya gitmiştik. Videolarımızı orada çekmiştik. Belirteyim. Köyden de böyle bir on gün önce çekilen videolarım var. İnternetim yavaş. O yüzden sırasıyla videolarımı yüklüyorum. Ee, yorumlara da fazla cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Evet, buradan da tekrar belirtmiş olayım. Hadi kızım sen de kızım. Elif.
Elif.
Gel de. Sen de selam gönder kızım gibi. Gel be. Gel be utanma gel be. <laughs> Utanıyor. Evet.
Hadi selam hadi selam hep selam hadi.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin kandili mübarek olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle.
Kandiliniz mübarek olsun. Hep.